AKP aslında 15 Temmuz'u değil 20 Temmuz'u bayram ilan etmeli ve şenliklerle kutlamalıydı. Çünkü 20 Temmuz Erdoğan'ın tek adam diktasını kurduğu gündür. 2016 Temmuz'unda 5 gün arayla 2 darbe yaşandı. İlki 15 Temmuz askeri darbesi, ikincisi 20 Temmuz sivil darbesiydi. İlki başarısızlıkla sonuçlandı ama ikincisi başarılı oldu. İlk darbenin bir tezgah olduğuna, aslında ikinciyi başarmak üzere kurgulandığına inanan çok. Ama ister ona inanın, ister 15 Temmuz'un Allah'ın bir lütfu olduğuna, sonuç değişmiyor. Erdoğan bu lütuf sayesinde darbe içinde darbe yaptı. Usta işi bir manevrayla 10 yıllardır işbirliği yaptığı Fethullah Gülen'i şeytanlaştırıp bütün muhaliflerini onun işbirlikçisi olarak ilan etti ve Türkiye tarihinin en büyük tasfiyesine girişti. 70 yıllık parlamenter rejimi yıkıp yerine bir tek adam rejimi inşa etti. Darbe gecesi yaşananlar o kadar korkunçtu ki kamuoyunun büyük kesimi otoriter bir rejimin, güçlü bir liderliğin ve büyük bir temizliğin zorunluluğuna kolayca ikna oldu. Ülke elden gidiyor paranoyası ve gün Milli Birlik Günü'dür propagandası o kadar iyi işledi ki muhalefet liderleri bile kuşkularını bir kenara bırakıp Erdoğan'ın sultanlığını ilan ettiği mitinge gönüllü koşturdular. 20 Temmuz aynı zamanda AKP'ye önünde engel olarak gördüğü ordunun dişlerini tamamen sökmek için eşsiz bir fırsat da sundu. Erdoğan 20 Temmuz gecesi ilan edilen olağanüstü hal koşullarında kıl payı çoğunlukla anayasayı değiştirip başkanlığını ilan etti. Artık her sözü emirdi. Ülkeyi 2 yıl kanun hükmünde kararnamelerle yönetti. Darbecileri cezalandırıyoruz kılıfı altında muhaliflerini hapsetti. Meclisi işlevsiz hale getirdi. Yargı bağımsızlığına son verdi. Bürokrasiyi, medyayı, sermayeyi, akademiyi, sokağı tam kontrol altına aldı. Olağanüstü hal tam 7 kez uzatıldıktan sonra bir torba yasa içinde kalıcılaştırıldı ve 2024'e kadar uzatıldı. Yani Türkiye 20 Temmuz darbesinin sonuçlarını 7 yıl sonra gelecek yıl yapılacak seçimde bile hissedecek. 20 Temmuz Darbe Bayramı bütün AKP'lilere kutlu olsun.